Merhabalar. Word'de, Excel'de kullandığımız gibi copy paste komutunu burada da kullanabilmemiz mümkün. Örneğin ben oluşturduğum parçanın sketch'ini kopyalayıp başka bir sayfaya alabilmem çok çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Nasıl yapıyoruz? Geldim, sketch'ini seçtim. Çizgileri tek tek de seçebilirim. Böyle seçebilirim. Daha kolay tabii ki sketch'i seçmek. Geldim. Düzenle bölümüne geliyorum. Kopyala diyorum. Copy diyorum yani. Ve geliyorum, yeni bir sayfa açıyorum. Parça sayfası aç dedim. Sonra burada düzlem belirliyorum. Nereye yapıştıracağımı bilmem lazım. Doğal olarak ön düzlem dedim. Sonra gelip düzenle kısmından bakın hemen yapıştır aktif oldu. Paste aktif oldu. Tıkladım. Buraya hemen almış oldu. Sonra gelip sketch'i çizimi düzenle diyerek istediğim işlemi gerçekleştirebilirim. Örneğin bunu bir yere taşıyabilirim. Ölçülerini değiştirebilirim. Düzenleme yapabilirim. Mesela taşı diyelim. Nokta diyorum. Tam şu noktayı getirip şuraya oturtturmak istiyorum ve onay verdiğimde bakın bunu buraya oturtturdum. Sonra gelip burada düzenleme yapabilirim gibi işlemleri yapabilirim. Seçiyorum, copy diyorum. Sonra sayfayı açıp düzlemi belirliyorum, paste diyorum ve yapıştırmış oluyorum, kopyalamış oluyorum. Copy paste'in çok kullanışlı bir <laughs> özelliktir ve sürekli kullandığımız bir özelliktir.